Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Adım Veysel Akçin. Ee, yirmi beş yaşındayım. Ee, İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'nde okul öncesi öğretmenliği bitirdim. İki senedir Gören Kalpler özel eğitimdeyim. Burada duyu bütünleme ile ilgili çalışmaları ben ve diğer öğretmen arkadaşlarım çoğuyla beraber yürütüyoruz. Onun dışında iki yıldır burada farklı fiziki engelleri olsun, zihin engelleri olsun, farklı engelleri birleşik öğrenciler olsun, hepsiyle çalışma imkanım oldu. Hepsini değerlendirme imkanımız da oldu. Farklı farklı problemlerle de ilgilendik burada, yani kişilere yönelik. Topluma kazandırma amaçlı elimizden gelen her şeyi yapıyoruz burada diyebilirim.
Duyu bütünleme nedir?
Duyu bütünleme adından da anlaşılacağı gibi duyulara yönelik yapılan çalışmalar. Yani temel beş duyu organımızda diyebiliriz. Beş duyuya yönelik yapılan çalışmalardır. Bunlar içinde ne vardır? Ee, bizim zaten öğrencilerimiz genelde, yani genelde temel olarak görme engelli oldukları için az gören veya total kör dediğimiz hiç göremeyen öğrencilerimiz veya az görenlerin içinde de belli kademe kademe ilerleyenleri var. Diğerlerine göre daha iyi görenleri de var, daha az görenleri de var. Biz burada temel olarak beş duyu olan en çok görme ve dokunma üzerine, taktil dediğimiz kavram. Dokunma ve görme üzerine yapıyoruz çalışmalarımızın çoğunu. Bunun içinde tabii yaparken diğer duyu organlarını da ister istemez işin içine katıyoruz. Ee, ne gibi katıyoruz? Örneğin sosyal becerileri de burada yaptığımız işlerle beraber artıyor onların. Aslında duyma da bir şekilde zaten görme engellilerin kullanabildiği en iyi silahtır diyebilirim aslında. Onun dışında duyu bütünleme ile ilgili verebileceğimiz ergoterapi kavramı var. Ergoterapi tabii diğer üniversitelerde, bazı üniversitelerde bölüm olarak da açıldı son zamanlarda. Daha çok kişinin, bireyin topluma kazandırılma amacı. Ergoterapinin temel amacı budur. Terapötik yöntemleri vardır çoğunun. Bunlarda da elimizden geldiği kadar destek alarak uyarlamaya çalışıyoruz. Duyu bütünleme ile ergoterapiyi karmaşık bir şekilde öğrencilere vermeye, öğrencilere bu konuda destek vermeye çalışıyoruz. Daha çok ama işin temelinde topluma kazandırma var.
Gören Kalpler'de duyu bütünleme ile ilgili ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet, Gören Kalpler'de duyu bütünleme ile ilgili ayrıca bir odamız var. Duyu bütünleme odası diye tabir ettiğimiz yer bizim. Daha çok temellerini bin dokuz yüz altmışlardan alan İngiliz bir bilim adamından, Afrey'den alan bir sistem aslında bu. İlk başta girişimizde zaten yumuşak bir zeminimiz var. Komple odanın altı kaplı EVA zemin diye tabir ettiğimiz yer. Bastığımız zaman ne çok yumuşak, ayağımız içe katar, kaçacak kadar yumuşak, ne de düştüğümüz zaman bize zarar verebilecek kadar sert bir zemin. Daha çok dengeli, konsantreli bir şekilde yürümemizi hedefleyen bir zemin aslında. Onun dışında Daha çok dokunma üzerine bizim burada sonuçta öğrencilerimiz ya hiç göremiyorlar ya da az gören diye tabir ettiğimiz sınıftaki öğrencilerimiz var. Daha çok dokunma üzerine onlarla çalışıyoruz. Bunlar taktil diye de tabir ettiğimiz bir kavram, dokunma duyumuz. Onun için ayrı ayrı materyallerimiz var. Gerek pürüzlü materyallerimiz var, tırtıklı diye tabir ettiğimiz taktil oyuncaklarımız var. Kavram eğitimini de verebiliyoruz bunların içinde. Az önce de bahsettiğim gibi hepsi aslında beş duyu organımız birbiriyle ilişkili, birbiriyle ilgili şeyler. İçinde bir çalışmanın içinde farklı farklı çalışmalar da yapmaya olanak sağlıyor duyu bütünleme odamız bu konuda. Onun dışında yumuşak minderlerimiz var. Bu minderlerimiz az gören öğrencilerimiz için renk konusunda da faydalı oluyor. Gerek matematiksel olarak da bir örüntü haline de getirebiliyoruz minderleri. Ya da hiç göremeyen öğrencilerimizle bu minderleri bir yerden bir yere taşıyarak, bu minderlerle herhangi geometrik bir şekil oluşturarak çocuklarımızın zihinde tasarlayabileceği çalışmalarımız oluyor. Bunlar daha çok evde herhangi bir nesneyi başka bir yere taşırken, bir yerden başka bir yere taşırken onların nasıl davranmaları gerektiğini, hangi rotayı belirlemeleri gerektiğinde de yardımcı oluyor onlara. Onun dışında denge çalışmalarımız var. Duyu bütünleme odasında göremeyen öğrencilerimizin bizim de kendimizden anlayabileceğimiz gibi insanların denge merkezi gözleridir. Bizim öğrencilerimiz de göremediği için veya az gördüğü için denge problemlerini aşırı sıklıkla yaşıyorlar. Bunları aşma amaçlı denge tahtalarımız var. Tırmanma duvarımız var. Duvara tırmanıp bir şekilde dengelerini kurabilmeleri veya denge tahtası üzerinde sağlam, dengeli bir şekilde durabilme üzerine çalışmalarımız da var. Günlük hayatlarında düz bir yolda yürürken bile denge onlar için çok önemli bir problemdir ve bunu aşmaya yönelik burada çalışıyoruz. Daha çok toplumda bizim kendimizin günlük hayatta yapabildiğimiz şeylerin eksikliklerini öğrencilerimizle değerlendirme kısmında buluyoruz. Onları tamamlama üzerine. Duyu bütünleme aslında bütün kavramı tamamlama kavramı olarak da geçiyor. Tamamlamak, amaç eksikleri tamamlamak, gidermek, toplumda rahatça hareket edebilecekleri bir hale getirebilmek öğrencilerimizi. Ailenin desteği bu konuda bizler için çok önemli. Aile bize destek verdiği kadar veya buradan çıktıktan sonra çocuğun burada yaptıklarını buradaki materyaller bulunmasa dahi evde herhangi bir materyal ile tekrarını getirebilme durumunda çok çok daha başarılı olduğunu gözlüyoruz burada. Ailenin katılımı bu yüzden bizim için çok önemli. Onun dışında tünellerimiz var. Basit oyuncak tünellerimiz var aslında ama ufak çocuklarımızın olsun belli bir yaşın altında az gören veya hiç göremeyen çocuklarımızın sınırlı bir alanı daha çok nasıl kullanabilirler, daha faydalı bir hale nasıl getirebilirler bu sınırlı alanı, onlar üzerine tünellerimiz bize çok yardımcı oluyor. Ufacık dar bir yerden geçmeleri, herhangi sokakta yürüdükleri zaman veya evde bir yere, olur insanlık halidir, bir yere sıkıştıkları zaman oradan kurtulmaları gerektiğinde neler yapabilirler? Bunlar için tünellerimizi kullanıyoruz. Yani alan kullanımı da çocuklarımız için önemli, öğrencilerimiz için önemlidir bu kısımda.